Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sonbahara girerken sizlerle birlikte bugün sabah cilt bakım rutinini uygulayalım istedim. Kısa bir cilt bakım uygulama videosu olacak. Aynı şekilde sonbahara girerken akşam rutinimde de neler kullanıyorum, hangi ürünlerle uygulama yapıyorum, bunun da videosu sonra gelecek. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve cumartesi akşamları düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen sabah cilt bakımımızı uygulamaya başlayabiliriz. Sabah cilt bakımını çok minimal tutuyorum. Yaz dönemi hala devam ettiği için, sıcaklar hala devam ettiği için uygulamamı tam olarak sizlere göstermek istedim. Öncelikle sabahları nemden ve terden dolayı tabii ki cildimizi yüz temizleme jeliyle temizlemeyi unutmamamız gerekiyor. Ben uzun zamandır zaten sizlere söylediğim ve gösterdiğim uygulamalarımda da yer verdiğim True Care'in yüz temizleme jeliyle yenilenmiş olan bu ambalajıyla olan ürünle yoluma devam ediyorum. Bu zaten yarılandı gördüğünüz gibi. Öncesinde de bunun eski şişe olan versiyonundan iki tane bitirmiştim zaten. Uzun dönemdir kullandığım bir ürün. Nazik bir ürün. Yüzümü de bugün bununla yıkayarak geldim ki yıkama aşamasını burada size uzun uzadıya göstermeyeyim diye. Çok nazik bir ürün, her cilde uyacak bir ürün. Cildi kesinlikle germiyor. Uzun dönem kullanımda da cildinizde iritasyon veya bariyer hasarı gibi herhangi bir şey asla söz konusu olmuyor. Çok uzun zamandır cildimle uyumuna bayıldığım için kullandığım bir ürün. Sabah ve akşam rutinlerinde yer veriyorum. Sabahları tabii ki tek başına kullanıyorum. Akşamları da yağ bazlı temizleyiciden sonra kullanıyorum. Dediğim gibi True Care'in yüz temizleyicisiyle yüzümü yıkayarak geldim. Şimdi bu adımdan sonra ikinci adımda ne kullanıyorum onunla devam edeceğim. Real Barrier markasına ait olan Essence Toner adında bir toniği var. Bunu kullanıyorum. Bunu seyahatte yanıma mini boy olduğu için almıştım şu boyunu. İki tane vardı elimde. İkisi farklı dönemlerde çıktığı için ambalajlarında farklılık var. Bu şekilde olan mini boylarını almak belki deneme yapmak açısından da çok avantajlı oluyor. Bunu bitirdim. Bitenlere giden bir ambalaj. Seyahatte bitenlerden. Geldikten sonra da bununla devam ettim. Bunun da şu anda 3'te 1'lik bir oranını zaten bitirmiş durumdayım. Essence Toner olarak geçiyor. Çünkü yoğun bir yapısı var. Böyle birazcık daha serum kıvamında bir tonik. Bu Real Barrier markası cildinizin bariyerini onarma yönünde destekleyici içeriklere sahip olan bir marka. Ben açıkçası bu markanın çok fazla ürününü kullandım, denedim. Böyle bir setini daha önce ilk tanıştığım zaman alarak uygulamıştım. Bu özellikle Essence Toner'ın cildimde bu yaz boyunca da nem vermesinden çok çok memnun kaldım ben. Yazın cildin kuruması, mevsim geçişlerindeki dengesizliklere de gayet iyi geldiğini gözlemledim. Extreme Essence Toner olarak geçiyor. Yapısı yoğun. Mesela çok böyle karmadan yağlıya daha yağlı bir cildiniz varsa serum adımı kullanmak istemiyorsanız direkt tonikten sonra hemen bir nemlendirici ya da nemlendiriciye bile gerek olmadan direkt bunun arkasından bir güneş kremiyle de kapanışı yapabilirsiniz. O kadar güzel bir ürün. Çok memnunum. Büyük boyunu da önceden bitirmiştim. Bu küçük boyları elimdekileri tüketmek amacıyla açtım ama bitince yeniden büyük boyunu almayı düşüneceğim bir ürün. Toniğimi uyguladım. Tonik çok fazla da kurumasını da istemiyorum. Hemen ardından bir başka serum kullanacağım. Serum adımında Madagaskar Centella Bu Skin 1004 markasına ait olan aydınlatıcı içeriklere sahip olan, içerisinde niasinamid de bulunan Centella asiatica özü var bu serinin tamamında. Bundan oldukça memnunum ben. İçerisinde beyaz beyaz mikro kapsüller var. Zaten oldukça da az kaldı. Bunlar sürerken cildinizde böyle patlıyorlar. Zaten eziliyorlar hemen. Çok tahriş edecek böyle bir kalınlıkta da değiller. İncecik yapıda. Bu özellikle cildi lekeye meyilli olanların rahatlıkla kullanabileceği bir serum. Şöyle elime bir pompanın alabildiği kadarını aldım. Biraz yoğun sürüyorum ben çünkü boynuma da uyguluyorum. Yani böyle 2 damla 3 damladan belki bazen biraz daha fazla olabiliyor. Bu ürünü cildime güzelce toniğin üzerine yediriyorum. Sürdükten sonra dediğim gibi tüm boynuma, hatta dekolte bölgesine de sürüyorum. Bugün yakam dolayısıyla uygulayamıyorum. Bu şekilde cildime emdiriyorum. Niasinamid içerikli ürünleri cildimde özellikle lekeye meyilli bir cildim olduğu için çok severek kullanıyorum. Bu serumun da asla cildimde bir sivilce yapma eğilimi olmadı. Çok güzel içeriklere sahip. Yani bu kesinlikle lekeye meyilli ciltlere önerebileceğim harika bir aydınlatıcı, cilt tonunuzu daha böyle berrak göstermek üzere çalışan içeriklere sahip olan formülü var. Skin 1004 markasının Madagaskar Centella Tone Brightening Kapsül Ampul olarak geçen ürünü 30 mililitrelik böyle bir ambalajda, yedeğimde de olan bir ürün, bitirince ona geçeceğim zaten. Serum adımında bu serum böyle birazcık daha ince yapılı bir serum. Yani az önce sürdüğüm tonikten bile ince olduğunu söyleyebilirim. Yani eş değer gibiler böyle sürerken hissiyatı. Hemen ardından ben C vitaminli ürünümü de kullanmak istiyorum. C vitamini ama türev formda C vitamini var içerisinde, düşük zaten oranda var. Bir vitamin kompleksi olarak bu serumu çok seviyorum. Uzun dönemdir kullanıyorum. Bu şişeyi de yine yaz başında da size göstermiştim, yaz ortasında paylaşımlarımda. Zaten 3'te 1'lik bir miktarı kaldı içerisinde. Kaine markasının Vita Drop Serum adındaki bitkisel içeriklerden gelen bir vitamin kompleksi. Çok güzel bir dokusu da var. Şişesi de oldukça güzel. Kaine markasını ben çok ürününü kullandım ve oldukça da memnunum. Böyle losyon kıvamında, yapısı sanki krem, jel bir krem gibi. Çok güzel bir dokusu var. Sürdüğümde böyle sanki bir incecik losyon formunda krem sürüyormuş hissiyatıyla bunu uyguluyorum. Bunu mesela dediğim gibi eğer cildiniz böyle yağlıya dönük bir ciltse ve çok fazla ürünü ben üst üste kullanamıyorum diyorsanız eğer, direkt bunu sürdükten sonra, yani bu üründen sonra hemen bir güneş kremiyle cilt bakımınızı da tamamlayabilirsiniz. Araya bir nemlendirici krem koymayabilirsiniz bile. Eğer ki hani şunun için söylüyorum, yağlı ciltler çok fazla ürünü üst üste kullanmak istemiyorlar. Cildinizi temizleyin, ardından bir serum, ardından da bir güneş kremi kapanış olabilir. Böyle bir basit rutinle de gayet güzel bir sağlıklı bir cilt bakım rutini olmuş olur. Bunu da uyguladıktan sonra geldim göz çevresi ürünüme. Göz çevresi ürünü olarak True Care'in Rejuvenating Eye Cream adlı ürününü çok çok uzun zamandır kullanıyorum. Yine bundan size eski takipçiler bilir, pek çok videoda da bahsettim ve uyguladım. Bunun içerisinde hem kafein var, sabah göz çevresindeki o şişliklere iyi geliyor, göz çevresindeki morluklara iyi geliyor. Aynı zamanda içerisinde ginseng Peptitler ve bununla birlikte de nemlendirici hyaluronik asit de var. Yapısı dolayısıyla da çok sevdiğim, yağlı bir formülü olmayan, göz çevremde ağırlık yapmayan bir ürün olduğu için ben bunu çok beğeniyorum. Yani özellikle dediğim gibi benim karma bir cildim var. Göz çevremde kuruluk asla olmuyor benim. Ancak şöyle ki çok yağlı da değil göz çevrem ama hassas bir göz çevrem olduğunu da söyleyebilirim. Yani hassas derken böyle çok aşırı yağlı ürünler kullandığımda şu göz yapımdan dolayı altta minik minik olan noktacıklar birazcık daha belirginleşebiliyor. O yüzden bu ürün bende asla o noktacıkların daha böyle irileşmesine, belirginleşmesine sebep olmadı ve göz çevremde de nemlenmesiyle üzerine makyaj yaptığım zaman kullandığım pek çok kapatıcı böyle biraz daha pudra bitişli olabiliyor ürün denediğim için. Bu tür daha pudra bitişli kapatıcıların da göz çevremde kuruluk yapmasını da engelleyen bir göz çevresi kremi olduğu için çok severek kullanıyorum. Sabah akşam kullanıma uygun. Dediğim gibi ben dönüşümlü pek çok ürün deniyorum. Zaman zaman sabah, zaman zaman akşam, bazen de iki rutinde de uygulayarak ürünlere yer veriyorum. Bu şekilde sabah rutinimin aslında büyük bir çoğunluğunu bitirdim. Son adımda bir nemlendirici krem kullanmayacağım. Karma yağlı cildim olduğu için ve şu anda böyle iklim dolayısıyla da biraz cildimdeki bu az önce kullandığım Vita Drop'un verdiği nemlilik sayesinde nemlendirici kreme ihtiyacım olduğunu hissetmiyorum. Nitekim arkasından gelecek olan güneş kremiyle de zaten bu nemi desteklemiş olacağım. L'Oreal'in Bright Reveal serisindeki bu güneş kremini kullanacağım. Bu ara kullandığım, elimin altında olan çantamda taşıdığım 3 tane güneş kremi var. Bunlardan da bahsedeceğim size. Bir tanesi The Same'in güneş kremi. Bitti zaten, bir kullanımlık var içerisinde. Bu böyle nemli bir hissiyatı olan jel yapıda çok güzel bir krem. Ancak biraz parfüm kokusu var içerisinde. Aynı zamanda bunda aloe vera özü yüksek oranda bulunuyor. Yeni nesil, komple yeni nesil filtrelere sahip olan çok güzel bir güneş kremi. Bu yaz keşfettiğim uygun fiyatlı bence harika ürünlerden bir tanesi Kore markalarından. Bunu bitirmek üzereyim. Yarın biter bu yani. Yarın bunu kullanırım. Bunu daha önceki videolarda sizlere göstermiştim. Bir de yeni kullanmaya başladığım The Lab markasına ait olan yine yeni nesil kimyasal filtrelere sahip olan çok güzel jel yapıda harika bir güneş kremi var. Bundan da oldukça memnun kaldım. Ağırlık yapmadı, soyulma yapmadı. Bu da yani beyazlık bırakmadan uyguladığım güzel bir güneş kremi. Alternatif Kore markalarına meraklı olanlar için söylüyorum. Bugün dediğim gibi L'Oreal'in Bright Reveal güneş kremini kullanacağım ben. Yüzüme daha çok uyguluyorum videolarda. Çünkü komple boynuma sürmek burada biraz zor olabiliyor. Bu şekilde yine beyazlık bırakmayan, nemlendirmesi çok başarılı olan, sivilce de yapmayan cildimde çok sevdiğim, yaz boyunca da kullandığım, özellikle lekeye meyilli ciltlerin rahatlıkla kullanabileceği bir güneş kremi bu. Evet, bu şekilde güneş kremini de uyguladıktan sonraki duruşu böyle.
Ben oldukça memnunum bundan da, duruşundan da. Yağlı değil ama nemli cildiniz. Özellikle içerisinde niasinamid de bulunduğu için yani o ciltteki sebum dengesini de düzene sokuyor. Görünümünden de oldukça memnunum. Kullanımından da memnunum. Bu ürünün de uygulamasını merak edenler için de yine bu videoda da göstermek istedim. Son adımda da dudakları unutmuyoruz. Çünkü güneşin etkileri sadece yüzümüze değil dudaklarımıza da tesir ediyor tabii ki. O yüzden de şöyle 50 artı SPF içeren Soltis'in bu dudak balmını mutlaka dudaklarıma da sürüyorum. Bunun renkli olanları da var. Arzu edenler renklere de bakabilir. Böyle rujun altında da illaki ben bir balm türündeki ürünü dudaklarıma uyguluyorum. Hem yumuşaklık veriyor hem de aynı zamanda güneşe karşı da korumuş oluyor. Basit cilt bakım rutinimi uyguladım. Ben bütün yaz neredeyse bunun gibi bir uygulama yaptım. Zaman zaman tonikte değişiklik oldu. Zaman zaman göz kreminde belki değişiklik oldu. Güneş kreminde belki değişiklik oldu. Ama rutinim genel olarak bu şekildeydi. Yüzümü temizliyorum. Ardından bir tonik uyguluyorum. Ardından o anda kullanmak istediğim daha çok leke baskılama özelliği olabilecek içeriklere sahip olan serum ve C vitamini mutlaka içeriğinde bulunan bir seruma da yer veriyorum ben. Bazen tek başına C vitamini serumu da kullanabiliyorum. Burada yeri gelmişken saf C vitaminlerine de Ekim ayından, Eylül-Ekim ayından itibaren yüzdesi daha yüksek olan saf C vitaminlerine de geçiş yapacağım. Ardından dediğim gibi bir göz kremi, iklime bağlı, ortama sıcaklığına ve nemine bağlı olarak belki bir nemlendirici kreme de ihtiyacım olabilir ki Clinique'in bu SPF 25 içerikli olan Moisture Surge kremini kullanıyordum. Bu da bitenlere <laughs> gidenlerden olacak. Yaz boyunca buna da yer verdim. Hem de 25 SPF içerdiği için özellikle lekeye meyilli ciltlerin nemlendirici kremlerinde gündüz rutinlerinde böyle SPF içerikli ürünlere yer vermeleri destekleyici olacaktır diye düşünüyorum. Bunu bitirdim. Şu anda da nem çok fazla bulunduğum ortamda. O yüzden nemlendirici bir krem kullanmadan direkt güneş kremine geçtim. Güneş kremi de arzunuza göre değişebilir. Bu şekilde sabah rutinimi sizlerle birlikte uygulamış oldum. Yine ilerleyen aylar içerisinde farklılaşan ürünlerle, daha böyle havaların soğumasıyla birlikte hangi ürünleri rutinlere ekledim, bunlarla ilgili güncelleme yaptığım videolar da gelecek. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız çarşamba ve cumartesi akşamları düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.